Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Opel Grandland. Aracımızın orijinal ekranına geri görüş kamerası uygulaması yaptık. Hiçbir ara birim interface kullanmadan. Gördüğünüz gibi kameramız yüksek çözünürlüklü geniş açılı şekilde uygulandı. Direksiyona duyarlı kılavuz çizgilerimiz aktif. Evet, şimdi araç sahibi Tolga Bey ile beraberiz. Tolga Bey, nasıl buldunuz? Neler söylemek istersiniz?
Ben öncelikle bu kadar büyük bir e, performans beklemiyordum. Hem görüntü kalitesi hem aynı zamanda park asistanları falan devrede şu anda. Ve e, ben Pro Opel'i bulmadan önce Opel yetkili servisine gittim ve Opel yetkili servisi buna bağlı, hani biraz e, uğraştılar bir gün boyunca ve bağlanamayacağını söyleyip beni geri gönderdiler. E, kesinlikle e, numara var aşağıda arkadaşlar, arayın. Opel'le alakalı her şeyde ilk önce Pro Opel'i arayın, ondan sonra servislere gidin.
Çok teşekkür ederiz. İyi günlerde kullanmanızı diliyoruz.
Teşekkür ederim.